Merhabalar, bugün sizlerle beraber e, yeni gelen e, şu üst için para biriktireceğiz. Nerede o üst? Şu üst için para biriktireceğiz. Bizde daha bu yok. Ve sadece bizim e, gördüğünüz gibi bu kadar para var ve şimdi sizlerle beraber para biriktireceğiz. Bakalım bu video boyunca, bu video bittiğinde o şeyi alabilmiş olacak mıyız? Hemen başlayalım.
Like'lar atıldıysa, abone olunduysa hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu arada bunun yüzleri çok güzelmiş. Biz aldık da çok güzel ya. Şu an aa yüzümde niye o üst yok?
Hepsini aldık.
Evet, şimdi para kazanmaya çalışıyoruz.
İlk önce pizzacıya gidelim diye düşündük biz.
Evet, hemen pizzacıya gidiyoruz. Hemen bir tane aracıma bineceğim. Bineyim. Ben bunu yeni aldım. Yani bu güncellemeden önce almıştım.
Arkadaşlar bu arada hani gün gün şeyler var ya, ondaki yumurtada bazı kişiler Pams botu falan çıkacak diyorlar ama yalan söylüyorlar, sallıyorlar yani.
Sanırım yani.
Biz aldık, hepsi neredeyse çıktı ama hiç Pams botu falan çıkmadı.
Yani evet, yani boto, yani eski hayvan bir eski bir hayvan çıkmadı.
Karga eskiyse o çıktı.
Yani kargayı siz değerli olarak görüyorsanız karga çıkmadı. Ay, düştüm. Ya. Evet, şimdi biz iki katız geldik. Almayacağız. Evet, çünkü reklam izleme, izlememek isteyenler için yapacağız.
Zaten reklam izleyince benim korktuğum bir şey çıkmıştı bir kere.
Evet, biz ah, ha, iki kişi varmış.
Çok korkmuştum sonra.
Şunun saçı nasıl bir saç diyecektim. Evet, hemen bek. Evet, hemen gidip gidiyoruz tekrardan. Pizzacı olalım mı? Olalım mı?
Olalım.
Olalım. Haydi bakalım, olduk pizzacı. Hemen gidiyoruz. Ha, yukarıda mı? Ha, bir önceki bıraktığımız yerden sonra. Nerede?
Bu güncellemeyi arkadaşlar ben çok sevdim.
Ben de. Ben Çinleri zaten çok seviyordum. Böyle çok güzel yüzler falan gelmiş. Onu da çok sevdim.
Ama e,
Yeni bir kişi daha gelmiş. O da güzel bence. Ay.
yine düşüyoruz ya. Düşüp gidiyoruz burada.
Ya burayı neden, neden tümsek yaptılar bilmiyorum. Aa, geldi pizza. Evet, alıyoruz.
Kulak geldi. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Şu akıllı saatten hediye gelmiş. Ben bir şey gelmiş.
Ha, onu da alayım. Aa, para gelmiş. Oo. Arkadaşlar iki kere yaptım. Ama param daha yetmiyor.
Elif bir şey daha gelmiş.
Ama alırım sonra onu. E arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ben de daha yeni fark ettim. Bunu Eslem'e göstermeyi unutmuştum kardeşime. Bakın şimdi. Nimda ile adminin saçına bakın. Durun. Heh, şöyle ineyim. Şimdi adminin saçına dikkatli bakın. Nimda da onun boyatılmış hali gibi bir şey işte.
Elif arkadaşlarına bir şeyler biliyorlardır bence.
Gördünüz saçlarını. Hayır işte gördünüz işte biliyorsanız. Yine bakın. Dikkatli bakın. Şimdi onun saçını. Admin orada. Arkadaşlar bu arada bu kaykay bedava geliyor. Almayı unutmayın bence. Şimdi Pizza Gun'un saçına bakın. Gördünüz mü?
Bence Pizza Guy admine çok benzer.
Evet. Kar kuzen olabilirler. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu kişi, bu kişi tek e, koyu tenli olan kişi P K X'de yani kuzulardan tek koyu tenli olan kişi bu. Bu. Başka bir şey mi? Başka bir öneme mi sahip? Neyse arkadaşlar o bedava kaykay.
Hem de üstünde ismi yazmıyor.
Evet. Ayrıca üstünde ismi yazmıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kaykayı bu kaykayı e, nereden bedava alacağınızı göstereceğim ve şöyle şöyle yükseltelim.
Arkadaşlar size bir soru sormak istiyordum ben.
Şuraya bastığınızda anında geliyor size.
Arkadaşlar bu arada size bir şey sormak istiyordum. Nasıl bunların arasında boşluk oluyor da bizde olmuyor? Nasıl arkadaşlar?
Evet arkadaşlar bakın pizza boşluk gun. Biz buna nasıl arkadaşlık isteği atabiliriz? Ya istek atalım hadi. Neydi? Ay.
Pizza,
Pizza.
za, boşluk guy.
Bakın boşluk olmuyor. Böyle yapıyoruz. Numarası sıfır sıfır sıfır. Tamam ara. Bakın arkadaş bulunamıyor. Şimdi pizza guy mu?
Guy değil mi? Galiba guy. G Y N değil. Guy.
Yok bakın. Pizza guymuş. Yok çünkü bunlar arasında arkadaşlar boşluk var. Boşluk neden? Neden böyle? Neyse hemen tekrardan pizzacı olalım. Ben bu bisikleti de yeni almıştım ya. Para biriktirmeden önce almıştım. Çok güzel bir bisiklet bence. Ama arkadaşlar bunda zıplama yok. O yönünü sevmedim ben. Arkadaşlar yeni gelen şu üstü çok güzelmiş. Bayıldım yani. Çok güzel ve pembiş pembiş.
Arkadaşlar bu arada ben yüz bin abonemiz olursa e, belki kendimi gösterebilirim ya da beş bin ya da elli bin olursa belki gösterebilirim.
Hemen şuradan başlayalım.
Yani söylemek istiyorum hemen. Elif de belki gösterebilir.
Evet, ben de beş bin abonede göstereceğim. Eslem de on bin abonede gösterecek. Arkadaşlar bu yüz eğer geldiyse oraya ben gideceğim ya.
Arkadaşlar adminin yüzünü falan biz YouTuber'ların hepsi bilmek zorunda. Ee, biz de biliyoruz. Adminin yüzünü, Gossip Girl'ın yüzünü biliyoruz.
Bilmek zorunda değil ki.
Ee, bazı YouTuber olmayanlar da biliyor.
Evet, yani bilmek zorunda değilsiniz.
Ama bence çoğu YouTuber'lar biliyor.
Eğer YouTuber'sınız bilmiyor. Bilmek zorunda değilsiniz.
Çoğu YouTuber'lar biliyordur ama.
Heh, hemen. Neymiş? Siyah ve beyaz. Kelebek yüz var mı? Biliyorum siyah ve beyaz giymem lazım ama o çok güzel. Siyah ve beyaza en uygun yüzü ben giyeceğim.
Arkadaşlar bu e, şeyden sonra size böyle bir tane çok güzel e, bir şey var. Onu size göstereceğim.
Uy, siyah ve beyaz diyor. Ay gözlüdüm burada. Eslem sen de bir hatırlat.
Gelmiş.
Gelmiş mi o güzel gözler? Yok gelmemiş ama bunu giyeceğim şimdi. O arkadaşlar bu ne?
Hiç görmemiştim.
Bu ne?
Şu yüzüğü bence.
Gözlü giyeceğim. Ay çıktı. Eyvah çok az sürem kaldı. Bence en güzel ben alıyorum bu arada. Siyah dediği için saçımı siyah bırakacağım. Ha, bakın o da beyaz yapmış. Neyse. Hemen ten rengim. Ten rengim ben ten rengi yapacağım yani. Bu ne? Heh, tamam evet bu.
Şöyle güzel güzel yürüyor arkadaşlar. Poposunu sallaya sallaya yürüyor arkadaşlar. <laughs>
Hemen koşarak gidiyoruz. Çok az süremiz kalmış.
Çok değişik yürüyor. Ben bunun yürümesini sevmiyorum.
Bence çok güzel. Arkadaşlar burada küpeler saçlarda mı? Küpe taksam mı ki?
Küpesi yok ki.
Hayır küpe var. Yere gelen küpeler falan var.
Yok.
Şu an arkadaşlar hazırım. Bir tek bakıyorum. Yok küpe var ama.
Taç falan mı taksaydı neyse.
Bitti. Hayır saç arkamda var ya.
Hı.
Bütün puanlarımı veriyorum arkadaşlar buna.
Çünkü arkadaşlar bunu
Bu zaten yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben çıkmadım ilk başta. Nasıl oldu?
her zaman çıkmak zorunda değilsin ki Elif.
İlk başta ben çıkmadım.
Her zaman sen çıkmak zorunda değilsin Elif.
Sıra sende. Sıra bendeymiş.
Şey yapsana, otursana Elif. Oturma var mı?
Ne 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 ne.
Hey.
Ne ne ne
<laughs> Arkadaşlar güzel olduysak yorumlara kalp atmayı unutmayın.
Aa, siyah beyaz için güzel yapmış. Arkadaşlar bunu siz yapmayın ama e, biz biz puan vermeyeceğiz şu an. Yüzünü yapmamış.
Ben buna yüz puan vereceğiz.
Hı hı, çünkü çok güzel yapmış yani. Bu kadar iyi nasıl yapabilirdi yani? Evet yani bu kadar iyi nasıl yapabilir arkadaşlar? Bu kadar iyi yapması imkansız bir şey.
Ben hiçbirine hiç puan vermeyeceğim.
Arkadaşlar kulaklığı renk.
Yüzünüz de birazcık değişik yapmış.
Bir de şey, yeleği erkek yeleği. Hiçbir şey kız şeyine benzemiyor. Tek saçı. Arkadaşlar büyük ihtimalle biz seçildik. Biz seçilmediysek nasıl yani derim ben.
Hepimiz kazanmışız.
Aa, hepimiz kazanmışız. Herkes iki iki iki.
Neyse.
Bakalım şunlardan bir şey alabiliyor muyuz? E bunlar kim? Şu kim? Oynamayan oyuncu. Oynamayan oyuncu var. Ay telefona mı girdi? Telefonu nerede nasıl girdin?
Telefonu da adam nasıl
Arkadaşlar telefona nasıl girdi daha demin? Hayır, girdim. Telefondayız arkadaşlar. Şimdi keşke ondan.
kaydetmeye çalışacağım. Üstümü kaydedebilirsem çok iyi olur.
Burada duralım bakalım çıkıcı, çıkınca. Aa arkadaşlar bu varmış indirimler. Böyle geziniyoruz arkadaşlar. Aa.
Aa, çok değişik oldu arkadaşlar.
Çık bakalım. Aa daha üstünde var. Aa gitmiş. E sen para kazanmaya çalışıyoruz. Devam edelim hemen para kazanmaya. Aa hediye gelmiş.
Hı.
Evet.
Şimdi bakacağım. Dur bir hediye varmış daha.
Devam ediyoruz.
Şimdi paramız yetiyor mu diye bakıyoruz arkadaşlar.
Yetmiyor. Ben baktım buradan.
Ben de bakacağım. Yine de bakacağım. Bana ne bakacağım. Ay yanlış yere girdim arkadaşlar. Yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, Özgüç T V Online.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir burayı açmıştım yanlışlıkla. O zaman Özgür'ün oyun adını fark ettim.
Birçoğumuz Özgüç T V biliyorsunuzdur.
Çalışıyorum.
Ay bildirmeyelim ya.
Ay.
Arkadaşlar bildirmiyor.
Hmm.
Davet edelim.
Onlar ama şey olmuyor ki.
Gelmezler gerçi de. Geliyor sanırım. Ya gel lütfen. Lütfen gel. Lütfen Özgüç abla.
Arkadaşlar buraya girmişken kendi adımızı da söyleyelim dedim. Büyük harfle P K X D, E de büyük, L, Elif'in E'si büyük, Eslem'in E'si büyük, T V'nin hepsi büyük. Ee, şeyimizde şifremizde beş iki beş dört beş beş. Neyse gidemedi, bir şey olmaz. Paramız yetiyor mu diye bakacaktım ben.
Yetmiyor.
Bence yetiyor.
Ben parasına bakıyorum Eslem.
İyi, çok az kalmış. Tamam olsun. Şimdi ne yapayım ben? Şuradan çalışayım. Günlükten meyve görevini yüksek ses saniyede tamamladım mı? Neyse ben pizza olacağım yine. Şimdi yine arkadaşlar e, pizzacı olacağım ben. Şimdi birazcık ses geliyor olabilir arkadaşlar. Veremiyorum bir türlü. Alsana ya. Heh, verdim sonunda. Herhalde aşağıda kaldı. Veriyorum, almıyor ama. Al işte. Şu anda ışınlanıyor. Ha. Ve almıyor. Sonunda aldı. Ha, şurada ışınlanıyor. Neredeymiş sen misin? Allah Allah. Hiç aşağıdan ya. Az para verdi senin yüzünden ya. sekiz yüz elli liramız oldu arkadaşlar. Çok mutluyum.
Yetiyor.
Bakalım şimdi olacak mı? Yetiyorsa hemencecik üstü giyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Parayı kazandık sonunda artık. Şimdi hemencecik giyeceğim üstümü arkadaşlar. Çok istiyordum bu üstü almayı arkadaşlar. Neredeymiş? Hemen üstü alacağım. Uy, çok güzel.
Saçı mükemmel ya.
Ben en çok saçını ve üstünü falan seviyorum.
Üstü de çok güzel. Eteği de çok güzel.
Şapkası yoktu doğru.
Küpesi var.
Şapkası var.
Arkadaşlar küpesi de çok güzel.
Bayıldım. Çok güzel arkadaşlar.
Acayip güzel yani.
Biriktirdiğime değdi bence bana göre.
Bana göre başka bir şey yok. Ha, çantası var. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın ya.
Çok güzel.
Yüzünü de ben de o yüz vardı, bu yüzünü yapacağım. Ya da şunu mu yapsam? Bunu yap ya da bunu yapayım ya, güzel oldu. Hmm. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar videoya like attıysanız, abone olduysanız hemen bay bay diyorum. Allah'a emanet olun.
Evet.